Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, aleykümselam. Yıllardır beklenen bilgisayar hızlandırma zamazingosunu şimdi bugün size anlatacağım. Ee, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Beyler şimdi size bir tane link vereceğim. Bu linkin içinde şöyle bir WinRAR indireceksiniz. Bu WinRAR'ın içinde şöyle bir iki tane dosya var. Bu dosyaya böyle giriyorsunuz beyler. Bunu böyle çıkartıyorsunuz buraya. Ee, bu arada beyler benim tavsiye ettiğim ayarlar şimdi şu şekilde. Ee, bilgisayarı beyler, şu şeyi kapatayım size rahat görün. Ee, beyler şimdi şu şekilde. Ben her zaman bu şekilde yaptım ve size de böyle öneriyorum. Ee, bilgisayarı ben format atıyorum. Windows on Home kullandım hep. Windows on Home kullandım. Ee, Windows'u yeni kuruyorum. İşte geliyorum buradan Windows Update yapıyorum. Ee, ilk önce hep bütün update'leri yapıyorum. Hepsini yapıyorum beyler. Ee, ondan sonra daha sonrasından ben gelip bu ayarları yapıyorum. Ayrıyeten sizin de tabii ki de anakartınızı buradan anakartın e, şeyini falan öğrenebiliyorsunuz. Bakın sistem bilgisi. Ee, anakartınızın buradan bakın ne, hangi marka, hangi işte modeli falan, Zamazingos'unu falan öğrenebiliyorsunuz. Benimki mesela Asus R O G Strix B altı yüz elli E F. Asus R O G Strix Gaming Driver yazıyorsunuz beyler. Bu format attıktan sonra beyler Windows on bir olsun on olsun. Ben on öneriyorum. Ben kendimde de on Home kullanıyorum. Haberiniz olsun. Geliyorsunuz beyler buraya. Marka modelinizi yazıyorsunuz. İşte bundan Windows on bir ya da on yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan bu yükleniyor kanki. Yüklensin. İşte burada LAN var. Bu internetiniz için beyler. Geliyorsunuz bunu indiriyorsunuz. Wireless var. İşte Wi-Fi kullanmak istiyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Chipset. Beyler önemli olan üç tane şey var burada. Bakın söylüyorum. Wireless falan biraz daha hani zevk işine kalıyor. Ama önemli olan şey şu. LAN, bir LAN, iki chipset, üç audio. Yani ses. Ses, chipset, LAN. Beyler bu üçünü kesinlikle format attıktan sonra, eğer size kalmış format attıktan sonra söylüyorum bakın. Format attıktan sonra ee, bu üçünü indiriyorsunuz. Teker teker hepsini kuruyorsunuz. Ee, mesela chipset'i indirelim abi. Şöyle hemen size göstereyim. Mesela indi kanka. Geldiniz buraya. Bu dosyayı mesela şöyle çıkarttınız. Ee, indirilenler geldiniz işte. Pardon. Dosyaları ayıkla dediniz buradan. Tamam dediniz. Şu an örnek olarak size gösteriyorum beyler. Geldiniz mesela bunu çıkarttınız. Üçünü de indirdiniz beyler. Üçünü de böyle dosya halinde çıkarttınız. Geldiniz buraya. Bak burada chipset var. A M D chipset software var mesela. Bunu kuruyorsunuz beyler buradan gelip. Sonra sizden yeniden başlatmanızı isteyecek. Yeniden başlatıyorsunuz, diğerini kuruyorsunuz. Sonra tekrardan isteyecek. Yeniden başlatıyorsunuz, yerini kuruyorsunuz falan filan. Bu şekilde devam etmeniz lazım. Bunları yaptıktan sonra bu ayarları yapın. Haberiniz olsun. Çok daha sağlıklı, çok daha iyi bir bilgisayarınız olacak. Çok daha iyi e, F P S alacaksınız. Çok daha akıcı olacak, olacak bilgisayarınız. Emin olabilirsiniz. Beyler bu arada benim yaptığım sistem bu.
Yani şimdi benim yaptığım ayarlar, benim yaptığım, yani yıllardır ben eski bilgisayarımı da, benim kötü bilgisayarım vardı, ona da yapıyordum. Buna da yaptım, çok iyi geldi. Yıllardır da ben bu ayarları kullanıyorum. Kendime yaptığım ayarlar. E, bakın ekran kartım bu. Yani sizde belki e, yaramayabilir. Ben yaramayacağını düşünmüyorum bu arada. E, çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama siz yani ne olur ne olmaz beyler, sorumluluk size aittir yani burada. E, herhangi bir kötü bir şey yapmıyorum. Ben burada bütün arka, takım arkadaşlarıma da yaptım. üç dört tanesine yaptım. Ondan harici çok yakın arkadaşlarım var. Onlara da yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadılar. Ben de yıllardır taşım, e, yaşamıyorum. Ama siz yine de dikkat edin. Yaptığım şeyleri doğru bir şekilde yapın. Dediğim gibi beyler, buradan gelin işte e, anakartınızın e, marka modelinizi yazın. Buradan seçin Zamazingo'yu, LAN, chipset, audio. Bunun üçünü indireceksiniz beyler. Buradan teker teker kuracaksınız. Ama bunu en sağlıklı, en sağlıklı şekilde dediğim gibi buradan beyler Windows I S O var bakın. Windows I S O var beyler. Windows, Windows I S O on var beyler. Bakın bunu buradan indirip bilgisayarınızı çok şek-, kolay bir şekilde e, format atabiliyorsunuz. Onun üstüne dediğim gibi bu chipset'i indirirseniz dediğim gibi bu Zamazingo'yu işte buradaki Zamazingo'ları üstüne kurarsınız, update yaparsınız, gelip buradan update yaparsanız çok daha sağlıklı bir bilgisayarınız olur, çok daha ferah bir bilgisayarınız olur, kasmayacak bir bilgisayarınız olur, olur, haberiniz olsun. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Burayı kapattığımıza göre beyler sorumluluk tekrardan sizin, ee, size aittir. Dediğim gibi ben yıllardır yapıyorum, bir sıkıntı yaşamıyorum ama yine de haberiniz olsun. Söylüyorum şimdi beyler. Bu chipseti falan filan geçtim. Bunları hallettiniz. Devam ediyorum. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Beyler dosya bu. İşte burada P C temizleme var beyler. Geliyorsunuz buna yönetici olarak çalışıyorsunuz. Mesela bakın burada ne var kanka? U S B aygıt girişi. Mesela kırk yedi gün önce ben bunu takmışım, çıkartmış sonra mesela kanka. Mesela bu driverlar, eski driverlar falan geldiği zaman buraya düşüyor beyler. Mesela hoparlör, Sonic falan filan. Bunlar boş yani beyler, görüyorsunuz. Bakın bunlara C T R L A yapıyorsunuz. C T R L A yapıyorsunuz. Del'e basıyorsunuz. Hop hepsi siliniyor beyler. Bunlar boş şeyler. Bunları hemen geçiyorsunuz. Sonra Nvidia temiz. E, ben bunu önermiyorum beyler. Gelip bence buradan e, Nvidia'nız varsa dediğim gibi buradan Nvidia driver yazın. Buradan işte hemen indir deyin. Buradan hemen zınk buraya iniyor. Buradan kurun zaten. O hemen otomatik sizin ekran kartınızı falan filan her şeyinizi güncelliyor. Fakat fakat siz yine e, şey yapmak istiyorsunuz. Yani abi benim içim rahat değil. Ben yine ekran kartımı çok sağlıklı bir şekilde güncellemek istiyorum diyorsanız da burada D D U var bakın beyler. D D U. Bunu, bunu çalıştırıyorsunuz. Geliyorsunuz beyler, bunu böyle yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Hayır dedim. Tamam dedim. Hayır dedim. Tamam dedim. Tamam kanki. Yorma beni. Ee, buradan ekran kartınızı işte A M D mi Nvidia mı hangisini bilmiyorum. Ben Nvidia'dan yer, şey devam ediyorum. Buradan bakın beyler, temizlikten sonra yeniden başlat seçeneği var. Buna tıkladıktan sonra sizin e, ekran kartınızla ilgili bütün A'dan Z'ye her şeyinizi kaldırıyor. Yani Bilgisayarınızda Nvidia diye hiçbir şey kalmıyor beyler. Bunu buradan böyle bastığınız zaman her şeyi o yeniden başlatıyor, temizliyor falan filan yapıyor. Sonra onu kurduktan sonra beyler gelin tekrardan buraya işte Nvidia Driver yazın. Ee, buradan dediğim gibi bunu indirin kankiler. Buradan buradan indirin beyler. O zaten hemen kendisi buluyor beyler sizin, e, ekran kartınızı falan filan. Hiç kafanızı takmayın. Bu şekilde daha sağlıklı. E, ben böyle yaptım. İlk bilgisayarı kurduğum zaman siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi beyler G P U ayarları var. Bakın burada G P U ayarları var. Şimdi bu G P U ayarları normalde böyle gelmesi lazım. Size de böyle gelecek. Sıkıntı yok. Buna geliyorsunuz beyler. Bunu buraya atıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Sonra size beyler bakın. Burada ekran kartınız neyse sizde. İşte iki bin altmış olabilir, üç bin altmış olabilir, dört bin altmış olabilir. Ben bilmiyorum. Buradan sizin ekran kartınızı kendiniz bulup buradan seçmeniz lazım. Seçiyorsunuz beyler. Sonra burada bak kutucuk var. Kutucuğa basıyorsunuz. Bu böyle gelecek size büyük ihtimalle. Siz bunu böyle seçiyorsunuz. Sonra buradan high yapıyorsunuz beyler. Sonra Ethernet'inizi de buluyorsunuz. Wireless'ınızı. Yani pardon. İnternetinizi de buluyorsunuz. Seçtiniz. Tiklediniz. High yaptınız ve apply dediniz, çıktınız beyler. Bu kadar. Burayı da bu şekilde tamamlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz yolunuza. Bu sayede ekran kartı ve internetiniz, e, çok daha hızlı ve high'da kullanacak yani beyler. Sonra RAM optimizasyonu var beyler. Böyle RAM, RAM ayarları var. Bunu geliyorsunuz beyler. Böyle kopyalıyorsunuz. Regedit yazıyorsunuz buraya. Kayıt defter düzenlisi. Yönetici olarak ça-, çalıştırıyorsunuz. Hızlı konuşuyorum bu arada. Video uzun tutmayalım diye beyler. Kusura bakmayın. Beyler bakın bilgisayarın yanında slash var. Ters slash. Ona kadar siliyorsunuz beyler. Bu şekilde siliyorsunuz. Kopyala yapıştır yaptınız. Burayı kopyaladınız. Burayı yapıştır yaptınız. Slash'a kadar. Sonra beyler burada bakın S V C host split diye bir tane lavuk var. Bak S V C host split. Buraya geliyorsunuz beyler. Sizin RAM'iniz neyse. Benim mesela RAM'im burada bellek otuz iki gigabayt. Sizde on altı olabilir, sekiz olabilir, dört olabilir, altmış dört olabilir. Bu size göre. Eğer altmış dört ise bunu kopyalıyorsunuz. İşte otuz iki ise bunu, on altı ise bunu. Bende otuz iki var. Ben bunu kopyalayıp yaptım. Gördüğünüz gibi burada değer de böyle. Bakın beyler. Bunu böyle artık on altı ise on iki ise falan filan buradan şey yapıyorsunuz. Yapış, kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz beyler. Sonra geliyorsunuz bunu da kapatıyorsunuz. Burası bu şekilde on altılık olacak. Haberiniz olsun. Ee, sonra şu uygulama var beyler. Bunu böyle, e, şey yapıyorsun, çalıştırıyorsun. E, masaüstü diyorsun. Tamam diyorsun, hop. Dosya geliyor kankam. Şu şekilde bir dosya geliyor. Bak. Pardon, bu değil. Şu. Şöyle bir dosya gelecek kankam. Sonra bu dosyadan geliyorsun. Buna direkt çift tıklıyorsun. Başlatıyorsun. Hop. Buraya gelecek kankam. Buradan bu RAM şeyi var. Programı var. Beyler şimdi on altı gigabayt RAM'iniz varsa şu şekilde yapıyorsunuz. Pardon, otuz iki varsa pardon. En baştan anlatıyorum, kafa şey yapmayalım. Ütülemeyelim. Hepsini tıklıyorsunuz beyler. Şu da tikli. Üçü de tikli. Bu tikli. Bunu bin yapıyorsunuz. Bunu sıfır beş yazıyorsunuz ama start demiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bunu bin yirmi dört yazıyorsunuz. Şimdi hesap makinesine geldiniz beyler.
<clears throat> Şunu şöyle bir kankam sen alta gel. Şimdi beyler bin yirmi dört yazıyorsunuz bir. bin yirmi dört yazdınız kesin. Şimdi on altının yarısı ne? sekiz. Beyler çarpı sekiz yapıyorsunuz. Hop sekiz bin yüz doksan iki. Mesela on altı gigabayt RAM'iniz varsa sekiz bin yüz doksan iki yazıyorsunuz buraya hemen. Yani şuraya. Şu alt tarafa. Sonra devam ediyorsunuz yoluna. otuz iki varsa beyler otuz ikinin de örneğini göstereyim hemen. Ee, nereden siliyoruz? Buradan. Yine bin yirmi dört yazdık. Çarpı yaptık. otuz ikinin yarısı on altı olduğu için on altı yazdık. Hop on altı bin üç yüz seksen dört. Ben de zaten burayı gördüğünüz gibi beyler on altı bin üç yüz seksen dört yazdım. Yoluma baktım. Siz de bu şekilde devam edebilirsiniz. Burası da böyle. on altı bin üç yüz seksen dört siz kendi değerinizi yazdınız. Bunun üçünü tıkladınız. bin yirmi dört sıfır beş. Ee, bu tikli start bin yaptınız. Bu şekilde devam ettiniz. Bu program sürekli beyler siz bilgisayarınızı açar açmaz bu hep burada aşağıda böyle açılacak beyler. Hep böyle bu burada duracak. Bu da ne işe yarıyor beyler? Bakın mesela şimdi free memory on dokuz bin diyor değil mi? on dokuz bin beş yüz. Tık yaptım. yirmi altı bin beş yüz şu anda beyler boşta. Bakın RAM'im var. Ee, bak kullanabilir yirmi altı, yirmi beş bin sekiz mesela diyor şu anda. Anlatabildim mi beyler? Bu bunu temizliyor. Yani bayağı bir bayağı bir önem önemi var beyler bu işin. Bu Zamazingo'nun yani. Bayağı bir hem de. Bayağı bilgisayarınızı iyi ve yapıyor. Bayağı da hızlandırıyor beyler. Ve Windows on biriniz varsa bunu da tıklayabilirsiniz beyler. Haberiniz olsun. Eğer Windows onunuz varsa üçü, şu üçü ve üstteki sadece. Haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Hız kesmeyelim beyler. Sizin de vaktinizi almayalım daha fazla. Ee, RAM yaptık. İnternet optimizasyonu var. Bakın beyler. Şimdi geldik buraya. İnternet hızlandırma var. Bakın burada. İnternet hızlandırma. <clears throat> Bunu geldiniz beyler kopyaladınız tekrardan. Regedit yazdınız. R G. R G yazdınız zaten yönetici olarak direkt bu geldi. Yönetici olarak çalıştırdınız. Yine slash'a kadar bunu geldiniz. Sildiniz. Kopyala yapıştır yaptınız ve burada start var beyler bakın. Start'a geldiniz. Bunun değeri normalde sizde iki olması lazım. Siz bunu dört yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Devam ediyorsunuz yolunuza. Sonracığıma. Geliyorsunuz beyler buna hızlandırma yönetici olarak çalıştı. Burada size C M D açılacak. Şöyle bir C M D sistemi açılacak. Burada size OK, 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 OK diyecek. Ok, ok, ok diyecek. Sonra devam edeceksiniz. Set C, G T C P var kanka. Bunu da böyle geliyorsunuz. Evet diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Ben yaptığım için yapmıyorum bu arada beyler. Hepsi bende yapılı. Sıkıntı yok. Ee, T S P Optimizer var beyler. Bakın bakın. Bunu açıyorsunuz. Bunu açtınız beyler. Bu böyle yüklüyor bir Zamazingo yapıyor kendine bir. <clears throat> Bekliyoruz bunu. Sonra buradan geldiniz beyler. Açıldı. Custom var bakın beyler. En altta custom var. Hiç merak etmeyin. Sıkıntı yapmayın. Eğer beğenmediğiniz ayarları geri döndürebileceksiniz. Sıkıntı yok. Bakın burada Windows Default var. Ben kendi yaptığım ayarları size gösteriyorum. Siz öyle kullanın. Deneyin. Bakın yani ona göre. Beyler bu tikli, bu tiksiz, bunun ikisi tiksiz. Buradan internetinizi seçiyorsunuz. Bunun ne olduğu hiç önemli değil. Bu on da kalabilir, yüz de kalabilir. Hiç kafanızı takmayın bunu. Bu böyle dursa da olur yani beyler. Sonra bakın şu şekilde yapıyorsunuz.
<clears throat> Bakın beyler. Burada zaten yazılı olarak var. Pardon, şunları kapatayım. Başınız şişmesin. Ee, işte bin dört yüz doksan iki on aynen bu böyle. Mesela disable, disable, C T C P, enable, disable. Mesela bu şekilde altmış dört. İşte burası full disable'mış. İşte bunları da full disable yapıyorsunuz beyler. Ondan sonra advanced var. Bakın advanced'a geldiniz. Ee, zaten şey yazıyor. Internet Explorer Optimization bak. Burada. Max Connection e, Server falan filan diyor. Bakın bu onmuş. Bunun değerini bu şekilde yap- yapıyorsunuz beyler. Hepsininkini yapıyorsunuz. Ben de şu an yapılı ama bende sıfır yazıyor. O sizde de öyle yapılacak e, yazdıktan sonra hiç sıkıntı yapmayın. Bak zaten burada recommended iki bin diyor beyler, görüyorsunuz. Default'u üç binmiş, recommended iki bin diyor. Yani önerilen iki bin diyor. Siz bunun üç bin, burası normal, normalde üç bin iken siz bunu iki bin yapıyorsunuz ve çok daha iyi hale geliyor. Mesela buraya iki bin yazıyorsunuz. on bir altı üç yüz. Sonra üste atlıyorsunuz sıfır, bir. O şekilde gidiyor beyler. Bunları bu şekilde yazıyorsunuz. Bakın buraya her şey var zaten, ismi ismine karşılık karşılık. Sonra buraya Apply Changes diyorsunuz. Sonra bir ekran daha geliyor. Ona OK diyorsunuz. Beyler ondan sonra bütün ayarları yapıyor. Ondan sonra yeniden başlatma şeyi geliyor. Ee, yeniden başlatmayı da yapıp geliyorsunuz. Tekrardan benim videoma devam ediyoruz. Şimdi ben de yeniden başlat falan filan olacağı için ben gösteremiyorum. Ama zaten çok e, iyi anlattığımı düşünüyorum şu anda. Siz devam edersiniz, devam edersiniz o yola. Beyler mouse optimizasyonu var bakın burada. Mouse'a geliyorsunuz. Şimdi burada size bakın. Size yüz diyor bakın beyler. Ee, şöyle yapayım. Bakın e, düzenle diyor. Bakın burada item size yüz diyor beyler. Bunu geliyorsunuz buraya çift tıklıyorsunuz. Birleştir de diyebilirsiniz. Çift, e, çift tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Hemen hop bu da tamam. Buradan çıkıyorsunuz beyler. Eğer default'u almak istiyorsunuz. Yani ben abi bu ayarları sevmedim. Bu ayarlar leş diyorsanız hemen burada default var kanka üstünde. Hemen default'u alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Yoluna devam ediyorsun. Sıkıntı yok beyler. Sonra burada bakın nihai performans var beyler. Bunu kopyalıyorsunuz tekrardan. C M D'yi açıyorsunuz. Yönetici olarak C M D yazdınız. Yönetici olarak çalıştırdınız. E, C T R L V yaptınız. Yapıştırdınız. OK geldi. Sonra OK dedikten sonra beyler bakın buraya güç planı yazıyorsunuz. Güç planı seçeneği. Bakın beyler nihai performans diye bir tane lavuk geliyor buraya. Normalde sizde dengeli olabilir veyahut da yüksek performans olarak kullanıyor olabilirsiniz ama bunun en iyisi nihai performanstır. Haberiniz olsun. Bunu geldiniz seçtiniz beyler. Planı ayarlarını değiştir dediniz. Hiçbir zaman yaptınız ikisini de. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir dediniz. Hemen buradan geldiniz beyler. Buraya sabit disk sıfır yaptınız. E, işlemci güç yönetimi buraya sıfır yaptınız. Etkin yaptınız, yüz yaptınız beyler. Bu şekilde yapıştırdınız, devam ettiniz yolunuza. Sıkıntı yok. Sonra en sona geldik beyler. En zamazingo yere geldik. Devre dışı H P T D falan filana geldiniz beyler. Bunu yönetici olarak çalıştırdınız, evet dediniz. Yönetici olarak çalıştırdınız, evet dediniz. Sadece ikisine dediniz beyler. Eğer dediğim gibi yeni ayarları beğenmediniz, etkinleştir yapabiliyorsunuz. Buradan sıkıntı yok.
Beyler, bunun ikisine yönetici olarak çalıştırdınız. Evet dediniz, yolunuza baktınız, sıkıntı yok. Sonra beyler Black Viper, ondan önce pardon, Regedit optimize, optimize etme var. Beyler, bunun hepsine teker teker geliyorsunuz. Bunların hepsine tamam diyorsunuz beyler. Aynı hepsini daha demin yaptığımız Zamazingo'lar gibi. Geliyorsunuz, evet. Evet. Böyle evet yaptınız beyler. Geçiyorsunuz. Sonra bun, bunlara da yapıyorsunuz. Regedit optimizasyon var beyler. Bunu da komple böyle yapıştırıyorsunuz yine. Yine Regedit yazdınız. Sonra bakın beyler, yine slash'a kadar sildim. Yapıştırdım. Bakın böyle burada Win otuz iki Protofile falan filan var. Zamazingo var. Beyler, buraya geliyorsunuz, yirmi sekiz yapıyorsunuz. yirmi sekiz yaptıktan sonra bakın burada kırk değeri geldi. on altılık kırk değeri geldi. Tamam dediniz, çıktınız falan filanı yaptınız. Burası da okey. Okey King Kong'lar. Sonra Black Viper'a geldiniz beyler. Bunu böyle yönetici olarak çalıştırdınız. Bok. Bu şekilde çalışıyor beyler burası. Sonra burası böyle beyler, Tweaked, Run Script diyorsunuz beyler. Burası hiçbir şekilde hiçbir şey ellemiyorsunuz. All Changes, All Service diyorsunuz. Tweaked'ı seçtiniz. Run Script dediniz. Sonra buradan o bir, böyle iki saniye beş saniye falan bütün ayarlar girecek. Hop okey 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 olacak. Sonra onu kapatacaksınız beyler. Bu da tamam. Bu da tamam beyler. Sonra Win on Script Master var beyler. Bunu da geldiniz, yönetici olarak çalışır dediniz. Bak yes we no mu diyor. Buradan Y basıyorsun kankam. Enter'a basıyorsun. Devam ediyorsun yoluna. Ee, load settings diyor beyler. Buraya da hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Load settings'e geldiniz. Sonra buradan o, dosyanızı buluyorsunuz. P C hızlandırma, Windows optimizasyon, settings. Beyler bakın burada settings zaten çıkıyor hemen. Bakın bu, bu dosyalardan Windows optimizasyona geliyorsunuz. Settings diyorsunuz. Aç diyorsunuz. O şek yine aynı şekilde beyler Zamazingo'yu koyuyor. Sonra böyle yaptığınız zaman run script diyorsunuz beyler tekrardan buna. Hop. Ondan sonra bu beyler büyük ihtimalle tekrardan sizin bilgisayarınızı yeniden başlatacak. Yeniden başlattığınız zaman çok şıkır şıkır bir bilgisayarınız olacak. Ee, hiç kafanızı takmayın. Bu şekilde beyler bilgisayarınız fişek olacak. Mermiler bazuka gibi gidecek. Hiç merak etmeyin. Yıllardır ben bu ayarı, ayarları kullanıyorum. Ee, hiç sıkıntı yapmayın beyler. Okey. Nvidia ayarlarımı da göstereyim çok kısa hemen. <clears throat> Beyler buraya geliyorsunuz. Performans benim tercihlerim dedin. Performans çektin, uygula dedin, yapıştırdın. üç D ayarlarım bu şekilde, siz durdura durdura yaparsınız beyler. Burası bu şekilde. Buralar bu şekilde. Physics, ekran kartınız neyse onu seçiyorsunuz. Çözünürlük. Oyun içindeki neyse ekran e, çözünürlüğünüz, bunu da aynı şekilde onu yapın. Masaüstü ben yüzde yüz kullanıyorum. E, bunu tam ekran G P U tikli yapıyorum. Uygula diyeyim beyler. Geri kalan zaten boş, başka bir şey yok.
<clears throat> Ve beyler şimdi ayarlar yazıyorsunuz buraya. Beyler bakın en baştan başlıyorum. En, en aşağıdan başlıyorum beyler. Buraya geliyorsunuz. Çok hızlı hızlı anlatıyorum. Benim yaptıklarımı yapın beyler. Sorun giderme. Sorun gider. Bunu hiçbir, hiçbir sorun gideri çalıştırma yapıyorsunuz. Dosya yedekleme. Burası boş, bir şey yok. Ee, oraya geleceğim beyler. Sıkıntı yok. Bunu kapatıyorsunuz beyler. Diğer bir bunu kapatıyorsunuz. Beyler Windows Update'e geldiniz. Bu Windows Update'leriniz hala çalışıyor vaziyette olacak. Hiç sıkıntı yapmayın. Hiç kafanızı takmayın. Devam edebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Her zaman Windows Update'lerinizi yapabiliyorsunuz. Kafanız rahat olsun. Gelişmiş seçeneklere geliyorsunuz beyler. Bakın buradaki bunları kapatıyorsunuz. Gizlilik ayarları var. Bunları da kapatıyorsunuz. Niye açılmadı lan? Buga girdi. Tekrardan gelelim. Nazar değdi beyler. Vallahi nazar değdi. Heh. Gelişmiş seçeneklere geldim. Teslim iyileştirmeye geldim. Bunları kapatıyorsunuz beyler. Bunları falan filanla. Gizlilik ayarlara geldiniz. Gizlilik ayarlarından da bunları hepsini kapatıyorsunuz beyler. Konuşma kapalı. Buradaki her şey kapalı beyler. Bakın. Teker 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 geçiyorum. Başınız şişmesin. Konum kapalı. Kamera kullanıyorsunuz. Ben kullanıyorum bildiğiniz üzere. Açık yapıyorum. Mikrofon zaten açık kalacak. Bunun ikisi kesinlikle açık kalacak beyler. Bildirimler kapalı, hesap kapalı, kişiler takvim kapalı, telefon kapalı, arama kapalı, e-posta gelip buradan kapatıyorsunuz beyler. Buradan değil. Buradan. Böyleyken böyle yapıyorsunuz beyler. Hepsini. Görevler, mesajlar, radyolar, diğer işte cihazlar, cartlar, arka plan uygulamaları. Bunu kesinlikle buradan geliyorsun, kapatıyorsun kankam. Uygulama kapalı, belgeler kapalı, resimler kapalı, videolar kapalı, dosya sistemi kapalı. Her şey kapalı yapıyorsunuz beyler. Gizlilik, bu ayarları buradan geldiniz yaptınız. Devam ediyorum. Ara. Ara. Arama yerine kapalı yapıyorsun kankam. Bunların hepsini yine kapatıyorsun. Windows'ta arama, bunlar yine böyle kapalı. Aynı benim yaptığım gibi yapın beyler. Burası boş. Oyun, Game Bar kesinlikle kapalı yapıyorsunuz. Yakalamalar zaten boş. Oyun modu açık yapıyorsunuz beyler. Zaman değil. Burası boş. Ee, Windows yedekleme, bunların komple hepsini kapatıyorsunuz beyler. Windows yedekleme boş iş bunlar beyler. Kişileştirme, dil tercihleri falan bunlar. Biz beyler oyun at, oyun oynuyoruz. Burada mermi atmaya çalışıyoruz. Burada ne, ne işine yarayacak senin kişileştirmelerin falanlar filanların. İş yeri ve okul falan filan bunlar boş geç. Bunların hepsini kapat. Bunlar hepsi kapalı beyler. <clears throat> Devam edelim. Bilgileriniz bunlar zaten böyle. Ee, uygulamalar beyler. Boyut buradan boyut yapın. Buradan işte boş olan bütün her şeyinizi e, kaldırın beyler. Boşta ne varsa kaldırın beyler. Boşta işe yaramayan ne varsa kaldırın. Devam ediyorum. Arka plan kesinlikle siyah yapın. Düz renk. Pardon. Düz renk siyah yapın. Renkler koyu yapın. Ee, saydamlık efektini kapatın. Burası zaten default. Diğerlerinde zaten bir şey yok. Ağ ve internette yine bir şey yok. Ayar yok yani. Buradan beyler farenizi ek fare seçenekleri yapın. Bunları böyle bu şekilde yapın. Ee, pop pop pop.
Buradan bunu kapatın beyler. Çok görevli falan filan. Bunları böyle yapın. Tableti asla bu geçme. Tablet moduna geçme falan, bunları yapın. Buradan da hiçbir zaman yapın. Zaten oradan ayarladık ama buranın bir önemi yok. Odaklanma yardımına kesinlikle hepsini kapalı yapın. Bunları da kapalı yapın beyler. Bildirimler yine kapalı yapın. Kesinlikle buradan. Hepsi kapalı olsun beyler. Ses zaten burası bu şekilde. Burası dümen. Ee, burası da aynı zaten bir şekilde. Böyle. Böyle grafik. Sonra gelin buraya grafik ayarları yazın. Bakın grafik ayarları. Yazdınız bunu tikli yapın. Buradan işte gelin C S'ye bu bilgisayar böyle Steam, Steam Apps, Common, ee, C S, Game, bin, bin altmış dört, C S ekle dediniz. Hop buraya geldi beyler. Sonra seçenekler diyorsunuz. Yüksek performans diyorsunuz. Devam ediyorsunuz yoluna. Başka bir oyun eklemek istiyorsanız eğer atıyorum Battlefield bir, atıyorum The Last of Us Part bir, atıyorum Zamazingo falan filan. Battlefield birden örnek verelim. B F bire geliyorsun, yine ekle diyorsun. Buraya geliyor kanka. Bunu da yüksek performans yapıp devam ediyorsun yoluna. Her oyun için yapabilirsin. Sıkıntı yok. Ee, başka göstereceğim ayar. <clears throat> Ee, performans yazıyorsunuz beyler yine buraya. Windows'un görünümü ve performans ayarları falan filan. Buna geliyorsunuz, buraya en iyi performans uygula diyorsun. Devam ediyorsun. Yoluna bakıyorsun. Sonra buraya beyler aygıt diyorsunuz. Ee, bakın burada evrensel seri yolları falan filan diyor. Bakın bunları. Bunlara beyler hepsine geliyorsunuz. Güç, güç yönetim diyor ya. Bunların hepsinin tikini kaldırıyorsunuz beyler. Bakın. Hepsinin gelip böyle tikini kaldırıyorsunuz. Bu beyler ne işe yarıyor? Bak güç kazancı sağlamak için bilgisayar bu aygıtı kapatsın. Yani beyler mesela sizin mouse'unuz bu, e, U S B portuna bağlı ve siz kullanmıyorken veyahut da böyle iki saniye üç saniye böyle kullanmıyorken lavuk diyor ki ben buradan diyor güç kaybı, hani güç kazancı yapayım diyor, hani anladın mı? Ben abi yapmasını istemiyorum. Hep böyle yüzde yüz performansla çalışsın. Hiç böyle şey yapmasın. Böyle kapatmasın yani kendini kanka. Hep böyle devam etsin yani. Hep yüzde yüz performansını versin. Bu, bu işe yarıyor beyler. Bunu böyle gelip güç yönetiminden kapatın. Ayrıyeten bunu yaptıktan sonra bakın beyler burada ağ bağdaşçıları var. Buradan yine internetinizi buluyorsun. Ben de Ethernet Controller. Buna geliyorsunuz, güç yönetim diyor beyler. Bak ben burada kapatmamışım. Kafamı seveyim. Ee, güç yönetim buradan kapatıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yolunuzu yine bakıyorsunuz. Buradan güç kazancı sağlamıyorsunuz beyler. yüzde yüz performans her zaman çalıştırıyorsunuz. Dur şunu kapatalım. Heh. Ee, başka beyler bu şekilde sorularınız falan varsa her zaman bana sorabilirsiniz. YouTube'dan, Instagram'dan, Zart'tan, Zurt'tan. Ee, YouTube Shorts'larım da var beyler. Bakın buradan takip alırsanız çok sevinirim. Her gün yayındayız Twitch'te OxCS. Buradan bakın Zamazingo yine burada bizi paylaşmışlar falan filanlı beyler. Ee, yine burada Sangal içeriğimiz var beyler bakın. Ee, yine burada iki hafta önce bizi yine paylaşmışlar Emre abiyle. Ee, burası benim kanalım beyler. Şöyle OxCS bakın. Buraya da bir takip alırsam yüz kırk beş abone olmuşuz. Maşallahımız var beyler. Yine Twitch'te dediğimiz gibi burada ee, her gün yayındayız beyler. Bu şekilde her akşam yayındayız. Dün mesela Aslan Maşadovlar falan geldi abi. Onlarla oynadık. Bakın.
Falan filanlı bayağı bir oyun oynadık beyler. Her akşam saat on gibi, on buçuk gibi burada yayındayız beyler.
Double. One H P, one H P, one H
Ee, haberiniz olsun. Sizleri de her gün buraya bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum baba. Aklınıza takılan herhangi bir soru olur. Herhangi bir şey olur. Her, hemen yardımcı olurum beyler. Hiç sıkıntı yok. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Sıkıntı yok. Buralardayız. Aklınıza bir soru, soru takılıyorsa tekrardan sormayı unutmayın beyler. Sıkıntı yok. Seviyorum sizi. Dikkat edin kendinize.